Anlaşılıyor ki STM'nin çok bilinmeyen ancak kritik öneme sahip yetkinlikleri ve yaklaşımları var. Bunu görüyoruz, bunu anlıyoruz. Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
Şimdi aslında ilk sorunun cevabına da biraz girmeye çalışmıştım. Bunlardan en önemlisi mükerrer yatırım yapmamak. Şayet ülkede yürüyen bir teknoloji geliştirme durumu varsa biz bunun destekleyicisi olmayı, bununla ilgili ne yapabileceğimizi değerlendiren bir yapımız var. Ve hiçbir zaman mükerrer yatırımı yapmamak üzere bir öngörümüz ve böyle bir yol haritamız var. Diğer taraftan bazı konular, malumunuz savunma sanayinde çalışıyoruz. Çok fazla gün yüzüne çıkmamış. Mesela simülasyon yetkinliğimiz var. Baktığınız zaman simülasyon deyince bir sürü kişinin aklına platform simülasyonları gelir ama çok daha değişik alanlarda matematik model ve istatistik modellerle çalışan simülasyonlar söz konusu. Bazı platformların etkinliğinin değerlendirilmesiyle ilgili simülasyon çalışmaları yapıyoruz. Diğer taraftan yine çok fazla bilinmeyen elektronik harp ve karşı taarruz noktasında bazı çalışmalar yürütüyoruz. Bunlar çok belirli alanlarda, çok genişleyemeyecek şekilde dikeyine bir yetkinlik oluşturmak için yine ülkemizin, devletimizin ve kurumlarımızın ihtiyaçlarını gidermek için yaptığımız çalışmalar. Bunu yaparken de aslında STM olarak bu çalışmaların içerisine mümkün olduğu kadar yeni jenerasyonların eklenmesini de sağlıyoruz. Bizim bir misyonumuz da takdir edersiniz, bizden sonraki jenerasyonun bu görevleri alması için onları hazırlamak. Bizler bir süre sonra bu görevi, bu bayrağı birilerine devredeceğiz. Bu bayrağı devrederken o kişilerin bizden güç aldığını, bizim onlara bir iki tane kapı açtığımızı hissetmeleri bizim için çok kritik. STM yönetimi ve STM personeli her toplantıda, her genel müdür konuşmasında, her genel müdür yardımcısı konuşmasında, her yönetici konuşmasında bu ve buna benzer mesajları bir şekilde alır ve bunu içselleştirir. Buna çok önem veriyoruz ve bunun sanayinin gelişimi için çok kritik olduğunu düşünüyoruz.